Türkiye'de bir mesele vardı. Kürt meselesi vardı. Bir ayrımcılık vardı. Kürtler rahatsızdı ve belli bir müddet bu konuda bir rahatsızlık devam etti. Bir takım ayaklanmalar çıktı ortaya. İşin nirengi noktası şu. Ya bu kavga ila nihaye devam etmeli mi? Bence devam etmemeli. Ya partimiz zaten bu kavganın bitmesi için var. Bir kavga var. Elimizde olan bir sebeple çıkmamış. Hepimiz biliriz arkadaşlar, yani kavga durup dururken çok heveslendiğimiz bir şey değildir. yüzde doksan dokuzu belki kavgadan sonra pişman olur. Ama iplerin koptuğu anda kavga başlar. Bu kavgayı bitirmek için hepimiz uğraşıyoruz. Biz parti olarak uğraşıyoruz. Ben partiden de önce insan hakları savunucusu olarak yıllardan beri uğraşıyorum. Ben hani Kürt meselesiyle niye uğraşıyorum? Kürt değilim, Türk'üm. Ama Kürtlere haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ve bu haksızlığın sonunda bir çatışma çıktığını düşünüyorum. Bir Türk olarak bu konuya müdahil olmak istiyorum. Derdim bu. Bütün toplumun da bu duyarlılıkla yaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Niye sadece Kürtlerin sorununu Kürtler sahiplensin, Türklerin sorununu Türkler sahiplensin? Ortada bir mesele var ve ben bu meseleyi de Kürtlerin çözeceğine de inanmıyorum. Bu meseleyi Kürt olmayanlar çözecek. Sadece Kürtlere bırakmanın bu toplumda büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bir Türk olarak bunu düşündüğüm için buradayım. Sizin karşınıza çıktım ve bunu tüm topluma da anlatmak istiyorum. Oğuzhan Uğur kardeşimin dediği gibi gerçekten bizim konuşmamız lazım. Böyle.